Baelor! Baelor! Ben Eddard Stark. Kış yarı lordu ve kralın yaveri. Karşınıza ihanetimi itiraf için çıktım. Tanrıların ve insanların gözleri önünde kralımın ve arkadaşım Robert'ın bana olan güvenine ihanet ettim. Çocuklarını koruyacağıma ve kollayacağıma dair yemin ettim ama daha kanı bile soğumadan oğlunu öldürmek için plan yaptım. Ve tahtı ele geçirmeye çalıştım. Büyük Septon ve Kutsal Baelor sözlerime tanıklık etsin. Joffrey Baratheon, Demir Taht'ın tek gerçek varisidir. Bütün tanrıların inayetiyle yedi krallığın lordu ve krallığın muhafızıdır.
Biz de günah işleriz. Bunlar için acı çekeriz. Bu adam tanrıların ve insanların gözleri önünde suçlarını itiraf etti. Ve tanrılar adildir. Ama Aziz Baelor bize onların merhametli olabileceğini öğretti. Peki bu haine ne yapılmasını istersiniz majesteleri?
Annem Lord Eddard'ın gece nöbetine katılmasını istiyor. Bütün ünvanlarından mahrum bırakılacak ve sürgünde hizmet edecek. Lady'm Sansa babasına merhamet göstermem için yalvardı. Ama bunlar yumuşak kalpli kadınlar. Kralınız ben oldukça ihanet asla cezasız kalmayacak. Sir Ilyn, bana kellesini getirin.
Hayır! Biri onu durdursun lütfen.
Oğlum bu delilik.
Durdurun onu.
Beyin onu.
Durdurun onu lütfen. Biri onu durdursun. Hayır. Hayır.
Bakma.
Bırak beni. Bırak beni.
Kapa çeneni. Bana bak. Bana bak.
Hayır. Hayır. Biri onu durdursun lütfen.
Sakın bakma oraya. Sakın bakma.
Lütfen durdurun lütfen.